Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni konumuz Harry Potter koleksiyonum. Çok fazla bir şeyim olmasa da size şöyle hızlıca bir video yapmak istedim. Uzun zamandır video yapamıyorum. Şu kağıt. Hadi bay bay. İlk olarak asam. Bunun yapımını videoyu yetiştirmek için daha dün bitirebildim. Çok emek istiyor. Ve gördüğünüz gibi şu özellikle ağaç görünümlerini vermek, boyasını tutturmak, boyayabilmek. Şöyle tam boydan. İçinde metal bir tane çubuk var. Boyu şöyle yaklaşık 10 santimden fazladır bu. Tahminime göre ölçmedim. Ondan sonra sırada da şöyle benim Harry Potter kitap serim var. 1'den 8'e kadar. Fakat ikincisini şu an gösteremiyorum okumakta olduğum için. Şöyle 1. O yüzden bu nedenle hemen 3. Yakınımda değil bu yüzden. O yüzden gösteremiyorum. İkinci kitap yanımda olmadığı için. Şöyle 4. En sevdiğim kitap çizimlerinden birisi bu. Diğeri de Melez Prens'in. Ondan sonra kapak çizimleri, daha doğrusu kitap değil. Kitapların içinde çizim yok çünkü. 4, ondan sonra 5. Zümrüt Anka en kalın kitap. Şöyle biliyorsunuzdur zaten herhalde. Evet. Ondan sonra Zümrüt Anka yoldaşlığını geçelim. O 5, 6 Melez Prens. Şöyle. Harry Potter ve Melez Prens. İşte şu tasarımları çok seviyorum. Dumbledore, Harry, Dumbledore'un yaptığı büyü. Ve göl canavarları. Ay şunlar. Evet. 7. Bu. Ölüm yadigarları. Aslında bu da fena değil. Şuradaki Harry'nin çizimi özellikle çok iyi. Ama bence bu kapak tasarımı lanetli çocuğa pek emek harcanmamış. Yani çok yapmış olmak için yapmışlar bence. Ben şu an kendi yorumlarımı katıyorum. Söylüyorum. Ondan sonra sıradaki ürünümüz birazcık saçma. Bu yine el yapımı. DIY. Böyle uyku bandı. Harry Potter'lı. Hatta şimdi bir dakika videoyu durdurup takıp göstereyim size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da böyle. Evet arkadaşlar, sıradaki bir diğer ürünümüz ise Harry Potter'ın Legosu mezarlık. Tom Riddle'ın mezarlığı şöyle 3 büyücü turnuvasından. Hatta size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Sizce ne oluyor biliyor musunuz? Voldemort'u eksik gördünüz değil mi? Ama burada. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu da son Lego. Şurada Tom Riddle'ın mezarındaki işte heykel var. Ondan sonra şurada Harry Potter var. Ölüm yiyen. Şu Dumbledore burada mini figür paketinden çıkmıştı. Onu ben kendim eklemek istedim. Yoksa o yok. Ondan sonra burada Peter Pettigrew var. 3 büyücü kupası var. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tabi izlerseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle like like like. Gelsin like'lar, like like like. Hadi görüşürüz. Bay bay.